Burası Isparta'ya sadece birkaç dakika uzaklıktaki Gölcük Tabiat Parkı. Ormanın içinden huzurlu bir yol açılıyor ve karşınıza bir anda bu muhteşem manzara çıkıyor. Gördüğünüz bu mavi çember aslında sıradan bir göl değil. Milyonlarca yıl önceki volkanik patlamalarla oluşmuş bir krater gölü. Şu an bin üç yüz seksen metre rakımdan sesleniyorum sizlere ve verilere göre otuz metreyi buluyor derinliği. Etrafında inanılmaz bir şekilde yürüyüş yapabileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz, aynı zamanda piknik yapabileceğiniz alanlar söz konusu. Sevdiğiniz ve değer verdiğiniz insanlarla ya da ailenizle birlikte bir gün Isparta'ya yolunuz düşerse kendinizi bu sakin mavi halkaya mutlaka bırakın. Gölcük gerçekten bambaşka. Evet, gerçekten özgür olduğunuz zaman hayat çok daha güzel yanlarını size gösteriyor. İyi de nasıl özgür olacağım diye soruyorsanız D M'den iletişime geçiniz. Önce zamansal, devamında da finansal özgürlüğü birlikte konuşalım, birlikte planlayalım.